Şimdi ucuz insanlar belayı bedavaya satın alır. Adam ucuzdur, aklı kiralık. Aklı kiralık olanlar da kendilerini sevdiklerini kurban olarak verirler. Çünkü adamın aklı kiralık. Bunlara vaat verdikleri zaman istedikleri her şeyi yaptırırlar. Ne oluyor? Görünen düşman gerçek düşman değil. Ne oluyor? Ucuz, beleşçi, aklı kiralık, niyeti bozuk, münafık kitlesi kullanılır. Bütün olaylarda, ama onlar gerçek düşman değildir. Bakın bu olayda bu ülkeye darbeyi vurabilmek için bunlar kullanılıyor. Bunların hiçbirini yaşatmazlar. Bakın nasıl olayı ben size anlatayım. İstihbarattan geliyorum, Vali Bey'in hayatı tehlikede diyorum. Belge bırakıyorum. Bakın bu stand, bu belgeleri niye bırakıyorum? Çünkü ayaklanma yapacak. Ayaklanmaya kullanacaklar bu olayı. Türkiye aynı anda ayaklanacak. Örgütler devletin birimine sızmış darbecilerle birlikte ayaklanmayı başlatacaklar ve başladı. Başlayacak aynı anda. Neye uğradığını şaşıracaksınız. Halkı örgütlerle darbeciler ayaklandıracak. Halk darbeyi kendine yapacak ve felaketlerine sebep olacak. Devletin başındakiler de hepsi kafası kırık. Aklı başında bir tane yok. Bir cumhurbaşkanımız var örneğin. İki kişilikle anksiyete bozukluğu olan şizofren hastası. Zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, emniyet güçlerini, yargı mensuplarını, ülkenin bütününü buna teslim etmeniz demek kendi hükmünüzü kendi elinizle vermeniz demek. Onlar da olaya müdahale ederse şayet oyun, yani bir tezgah, büyük bir tezgah ülkeyi tarihten silmeyi, devletin yok olmasına neden olacak. Bu millet ne demek? Devlet demek. Devlet ne demek? Millet demek. Ne oluyor? Siz birbirinizi yok ediyorsunuz o esnada. Ülke tarihten silinecek bir duruma gelecek. Öbür taraftan da Cenab-ı Allah size bela verecek. Niye? Bu topraklar üzerinde o kadar şehitlerimiz var ve kıyamete kadar gelecek olan insanların hakları var. Siz çoluk çocuğunuzun haklarını yok ediyorsunuz. Gece gündüz çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz. Çoluk çocuğunuz için kendi çoluk çocuğunuz hükmünü kendi elinizle veriyorsunuz. Bakın olaya bakın, nereden nereye gidecek. Bakın bunu iyi dinleyin.
Kaldı yani senden.
4000 lira vereceğim diyor 6 ayda.
6 ayda değil, bir senede.
Yok 6 ay bak 6 ay. Yok kilidi değiştirirsen değiştir.
Seneden beri sen zamı yapmadın.
Ama ben senin yerinde olsam benden uzak dur. Ben bütün derdimiz bize yeter. Bir müsait bir yer bulacağız. Bela verecek Allah başka yerden versin. Bak konuşmayı dikkatli dinleyin.
Nasıl senden uzak durayım?
Ya benden uzak durun. Ben bir yer bulduğumda... Ben hastayım, tansiyonum, şekerim düşmüş, can çekişiyorum ve yine de konuşuyorum. Ama bazı
Sen bugün çıkmayacaksın yukarı. Kiran bitti. Kapıyı kilitliyorum.
Hadi kilitle de göreyim hadi. Hadi kilitle.
Hadi kilitledim. Şimdi kilitliyorum.
Hadi, tamam hadi.
Ben kilitliyorum. şimdi göreyim.
Tamam, tamam, Tamam kilitle.
Daha da gel şimdi kilitliyorum göreyim. Daha da seni göreyim, ben seni göreyim. Daha Hadi ben seni göreyim.
Tamam.
Bak.
Yok amca, olduğuna gidiyor. Şimdi bir yer alıyorlar burayı.
Bunu öldürecekler bak. Seyredin. Niye öldürecekler onu anlatayım.
Bunlar bela olmak istiyor. Biz beladan kaçıyoruz yani. Korktuğumuz için değil.
Değil, değil.
He. Tamam, bizden uzak.
Bakın hastayım.
Bizim derdimiz
Şekerim düşmüş, tansiyonum düşmüş. Siz bilerek bize bela oluyorsunuz. Allah size başka yerden belayı versin. Bizim derdimiz bize yetiyor. Orayı taşımak için de yer bulmuşum. Bunlar orada yüklü miktarda malzemenin biriktiğini biliyorlar. İyi dinleyin. Ve oranın taşınacağını da biliyor. O taşınırken orada hard disk, özel belgeler, kayıtlar devlete ait. Onlar da gidecek. Ne yapıyor? Kapının kilidini değiştiriyor. Ve beni sokağa atıyorlar. Hasta, ilaçlarım yukarıda, ambulans geliyor, müdahale ediyor. Savcılığa bunların arkasında darbeciler ve örgütlerin bütünü olduğunu bildiğim için savcılığa diyorum ki ne? Bunlar kira adı altında haraç istiyor, benim anahtarımı alın. Oranın anahtarını ben alın diyorum ya. Ondan sonra savcılık mahsustan takipsizlik veriyor mu? Video kayıtların hepsi var savcılıkta. Mahsustan takipsizlik verip anahtarımızı almıyor. Bu sefer bunun kardeşi, amca çocukları arıyor. Öyle bir küfürler ediyor. Ben de dayanamıyorum. Kalbim duracak duruma geliyor. Ambulans geliyor. Beni zorla hastaneye götürecek. Yani param yok. Diyor bu adam ölür diyor. Kalbi durmak üzere. Borçları yok. Yüklü miktarda borcunuz var. Borcunuzu vermeden kesinlikle buradan bir kibrit çöpü götüremezsiniz diyor. Ondan sonra 3,5 ay sonra yukarının kilidini kırıyor. Malzemeyi yağmalıyor ve kaymakamlığa gidiyor. Geriye değersiz ucuz malzeme. Kaymakama diyor burası çöp evi diyor. Dilekçe veriyor belediyeye, geriye atılan malzemeyi çöpe attıracak. Karşı geriye kalan orayı işgal ettiğimiz için yüklü miktarda borcunuz var diye bu sefer aşağı el koyacaklar. Zabıta olayın durumunun vaziyetine varıyor. Bunları atıyor WhatsApp'tan Saniye Hanım. Bir bakıyor durum çok ciddi. Bu sefer gidiyor savcılığa dilekçe veriyor. Benim yerimi işgal ediyor. Çöp evi olarak kullanıyor. İyi dinleyin, olay nereye gidecek? Kiramı vermiyor diyor. Ve savcılığa şu an suç duyurusuna bulunuyor. Ondan önce de Saniye Hanım gidiyor, sayın savcım diyor. Yani yukarıyı yağmalattınız. Bari bize bir tutanak verin. Tutanak, tutanak. Burada vali bey kendini nasıl kurtaracak? Düşünün, vatansever biri örgütlerin yerini yağmaladığı yer, diğer malzememizi kurtarabilmek için yağmalanmış malzemeyi kimse alıp depoya katamaz. Bunlar örgütlerle bağlantılı, darbecilerle ihbar ederler. Arkadaşlar diyor bizim de senin de başını yakarlar. Ve tutanağı vermiyor. Yağmalanmış yerin tutanağı verilmiyor. Arkasına iyi dinleyin. Arkasına geçen pazar günü gittim. Aşağıda hard diski arıyorlar. Doğuda silah sevkiyatının kayıtlarını.
Süleymancılar, FETÖ'cüler Amerikalılarla işbirliği yapıyor. Türkiye-Suriye sınırından Türkiye'ye giriş yapan silah sevkiyatının kayıtları. Hatta o kayıtları aldım diye az kaldı ölüme neden olacaktı. 4 tane hayali dosyayla beni cezaevine aldılar işkenceyle öldürebilmek için. İyi dinleyin. Ondan sonra yukarıda bir tane 3 hilal var. Bakın 3 hilal. Şu an Vali Bey, kaymakamlar, başsavcı, emniyet müdürü Kandil'in talimatını yerine getirdi. Bu standı indirdiler. Halk hakikati görmeden darbe yapacaklar şu an. Bu olayı medyaya verirlerse şayet halkı ayaklanmaya kullanacaklar. Zaten bu standı indirdiler. Türk milletine ait bir millet, Türk milletine ait bir devlet, vatansever kimse kalmamış, ayaklanmayı başlatın diyecekler. Ve bu olayda kim görünüyor? Adana valisi, başsavcı, emniyet müdürleri görünüyor. Şimdi anladınız mı iğrenç oyunu? Halk ayaklanırsa darbeyi kendine yapacak, felaketlerine sebep olacak. Hükümet de olaya müdahale etse devleti yok edecek. Devlet millet demek, millet devlet demek. Bu olayda bu 6 ay önce Vali Bey'in hayatı tehlikede de gidin emniyetin arşivinde bulacaksınız. Bu belgelerle birlikte 4-5 tane dosya var orada. Bize bir şey olursa size bir şey olmasın diye. Şuraya baksana. Kirayı bahane ediyor aldığı gün. Ya hasta savunmasız bir insan vücudunun %100'ü ölmüş, sokağa atılamaz. Bu insanlık bir suçu. Yağma var, gasp var, örgütlerle işbirliği var. En korkuncu Kandil'in talimatını yerine getirip bunu ortadan siliyorlar. Yeri bulamasın halk. Ya. Ve orada şu an benim yerime giriyorlar. Kendi yerleri gibi belgeleri, kayıtları arıyorlar. Değerli malzemelerin bütününü götürüp satıyorlar. Emniyette de, belediyede de kendi adamları var. Örgüt mensupları. Burada çerçöp var diyor. Tamam, bitti. Bunların bilmediği bir şey var. YouTube'da bütün kanallarda hepsi bütün malzemeler tek tek saydım ve 1,5 yıl önce dedim Allah rızası için yani Erzin'de darbe vurdular. Bir yer bulmak için, bu malzemeyi taşımak için 10 tane Müslüman gelmediniz. Koskoca ülkede 10 tane Müslüman. Bunlar dedim buradaki malzemeyi yağmalayacaklar, çöp evi gösterip sonra bizim icabımıza bakabilmek için suç duyurusuna. Düşünsene, öldürülmek istenen biziz, malzemesi yağmalanan biziz, gasp edilen biziz, mağdur olan biziz ve bütün Türk milleti namus ve şerefiyle oyun oynayanlar bugün bizi cezaevine attırmak isteyenler. Burada vali kendini nasıl kurtaracak, nasıl bir savunma yapacak?